Günaydın. Günaydın. Pazar günlerin gülü bu. Yine sabahçı. Sabahçı yine. Sen niye pazar günleri uyumuyorsun ya? Sen anneni niye dinlendirmiyorsun ya? Sen niye anneni dinlendirmiyorsun? Erva. Pek saçlarını yerim onun. Saçlarının güzelliğine bak. Kenarlarını kesiyorum kesiyorum. <laughs> Tepesi kaldı. Çok tatlı. Ay. İpek saçlı kızım benim. İpek saçlı kızım benim. Ay şu güzelliğe bak sen, tü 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 maşallah. Maşallah. Nazar değmesin kızıma. Nazar değmesin. Ay. Ay saçlarının güzelliğine bak sen. Şunun güzelliğine bak. Kedi iltifat edilmesini de çok sever. Ay sen kime benziyorsun kız böyle? Sen kime benziyorsun böyle ya? Çok değişik oldu. <laughs> Erva. Erva. Papuclarım çık dışarıya oynayalım. Erva papuclarım çık dışarıya oynayalım. Kayınca daha bir güzelleşiyor bunlar böyle. Kıvrım kıvrım oluyor. Erva saçları bana benziyor gerçi. Yumuşak. Abla nerede kızım? Hani abla? Ablası. Ablası yok. Yatağına koyduk ablayı. Ablayı yatağına koyduk yatağına. Değil mi kızım? Aferin sana. Aferin sana. Hadi. Aferin. Aferin Erva'ya.
Hadi hadi kalk. Hadi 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 hadi. <laughs> Ay o dişleri de bir güzel çıkıyor ki gülünce. Ay bir tatlı ya. Böyle bir şey yok ya. Şuna bak. Allah'ım yerim o dişlerini ya. Çok tatlı. Biraz onlar da huzursuz ediyor bak. Şu alttakini. Şunu veya bir törpüledi doktor. Şimdi bir kesmiyor galiba. Yanında da bir tane daha çıkıyor. Evet. Evet, yanında bir tane daha dişi çıkıyor kızımın. Kuş sesleri geliyor. Evimizde iki tane daha kuş oldu. Paşamız gitti. Paşamızı Fatma ablaya bırakmıştık. O da uçmuş oradan. Kendi kuşuyla beraber onları kafesinden çıkartmış. O evde yokken camdan uçmuşlar. Camın bir aralığı varmış. Kadın da bir üzülmüş, bir üzülmüş. Ben Ayşe'ye ne diyeceğim diye. Komşularına anlatınca da komşuları gitmiş iki tane kuş almış. <laughs> Kadın bize de onları getirdi. Yok, ne kadar istemiyorum desem bile iki kuşu da getirdi. Şimdi birine biz birine vereceğiz artık çünkü bakılmıyor. Hem onlar biraz cadaloz cadaloz. Bizim paşamıza benzemiyor. Gerçi hangisini vereceğimiz karar veremedik. Oyun havası açalım Erva. Değil mi? Hangisi oynarsa onu bırakalım biz. Gel kuşlara bakalım mı kuşlara? Bakalım mı kuşlara? Bunlar yeni üyelerimiz. Gerçi her tarafı dağıtıyorlar bunlar. Gerçekten yaramazlar. Fatma Allah ikisini verme dedin de ben yok bunlarla baş edemiyorum. Ayşe dedi, ikisini birden verdi bize. Şu bizim kafesteki bana kalsa ben istemiyorum da Kübra illa olsun istiyor. O da baş edemedi. Birkaç gündür bakımlarını ona veriyorum. Anne bunlar çok yaramaz diyor. Gerçekten öyle. <laughs> Bunlar çok yaramaz. Ama üzüldük gerçi, paşaya alıştıydık ya. Evet, aşkım diyordu, babacık diyordu. Değil mi kızım? Cici kuş diyordu. Paşa diyordu. Gerçi bizim kafesimizdekini bırakırız herhalde. Bizim kafesimizdeki bizim kısmetimizdir. Biraz kuyruğu da kısılmış diyordu. Hangisi ki? Acaba evet bunun kuyruğu mu? Çok yaramazlarmış bunlar.
İsim verdim mi ki Kübra bunlara? Erva. Erva. Hangisini alalım kızım? He? Ervacık. Hangisini alalım aşkım? Bakıyordu o da. Hangisini alalım kızım? Onu mu alalım? Bu taraftakini mi alalım kızım? Gibi. Kafesimizdeki kalsın bakalım. Oyun havasını açtım bakalım hangisi oynuyor. Bu gerçekten bizim kafesteki oynağa benziyor biraz. <laughs>
Akşam olur aleme düşer, rakıları biraları su gibi içer. Akşam olur aleme düşer, rakıları biraları su gibi içer. Bar pavyonda durmaz gezer, alemi bilir Ankaralı. Kaşıkları kırar, zilleri takar, akıllı da oynar Ankaralı. Yanlışı sevmez, hiç boş gezmez, sazcıyı üzmez Ankaralı.
Hadi oynayın bakalım.
Seymeni oynar, gökleri coşar, paraları saçar Ankaralı. Hüdayda misket, bostak derken hemen de coşar Ankaralı.
Niye böyle bir şey yapıyorum acaba? Çünkü hangisi daha alışmaya meyilli bakıyorum. Aa, paşa olsaydı çoktan başlardı oynamaya.
Saz sesine dayanamaz, oynamadan da hiç duramaz. Saz sesine dayanamaz, oynamadan da hiç duramaz. Alemden de geri kalmaz, muhabbeti bilir Ankaralı.
Bunlar.
Kaşıkları kırar, zilleri takar, akıllı da oynar Ankaralı.
Hadi oynayın bakalım.
Yanlışı sevmez, hiç boş gezmez, sazcıyı üzmez Ankaralı. Seymeni oynar, gökleri coşar, paraları saçar Ankaralı.
Ankaralı.
Hüdayda misket, bostak derken hemen de coşar Ankaralı.
Ne yapıyoruz Erva sabah sabah? <laughs> Dur bakayım.
Kaşıkları kırar, zilleri takar, akıllı da oynar Ankaralı.
Ankaralı.
Yanlışı sevmez, hiç boş gezmez, sazcıyı üzmez Ankaralı. Seymeni oynar, gökleri coşar, paraları saçar Ankaralı. Hüdayda misket, postak derken hemen de coşar Ankaralı. Kaşıkları kırar, zilleri takar, akıllı da oynar Ankaralı.
Yok ya, bunlar tembel.
Yanlışı sevmez, hiç boş gezmez, sazcıyı üzmez Ankaralı. Seymeni oynar, gökleri coşar, paraları saçar Ankaralı. Hüdayda misket, postak derken hemen de coşar Ankaralı.
Ablayı uyandıracağız şimdi ablayı. Kapattık. Kapattık, kapattık. Kapattık, kapattık. Sabah sabah ablayı uyandıracağız şimdi. Ablayı uyandıracağız ablayı. Erva. Erva. Hangisini alalım Erva? Tembel mi onlar?
Ne ara geldiniz buraya? Sihir mi yaptınız?
Sihir mi yaptık? Yok. Biz buradayız evinden beri. Kuşların hangisi oynuyorsa onu alacağız Kübra'cığım. Baktık. Bunlar tembel.
Aa, onlar bir şarkı aç, dındır dındılar.
Hadi canım, açıyorum hiç dındır dındır olmadılar vallahi.
Ama ben de öyleler.
Hiç de oynamadılar.
Beni görünceler bir sağa bir sola çıkıyorlar.
Bizim kafesteki kalsın diyorum.
Ama birisi erkek birisi kız.
Hangisi erkek?
Bak bizim yeşil kafası o erkektir kesin.
Tamam, bunu alalım o zaman.
Erkek niye alıyor?
Ne yapacağız canım? Onu çiftleştirecek halimiz yok herhalde. O bizim kafesimizdeki bizim kısmetimizdir demek. Hangisi hırçındı bunların? Bir tanesi çok hırçın demiş.
Kuyruğu kapan hırçındı.
Şu, o mu hırçın?
<laughs> Evet.
Dövüşe falan getiririz. Hızlı şey yapalım o zaman. Sert alıştıralım.
Niye? Elimizi ısırsın diye mi?
<laughs> Aman yok. Biz zaten elimize almıyoruz da.
Anne bu ısırıyor, o ısırmıyor.
Şey yaparız bunu. Kabadayı yaparız bir tane. <laughs> Çıkar mı?
Anne o bu ısırıyor, o ısırmıyor.
Bu ısırmıyor mu?
Hı hı.
Tamam.
Bu ısırıyor.
Tamam, bu bize uygun.
Bu ısırıyor, ben bundan korkuyorum.
Bunu Seda ablana verelim bence.
Hı hı.
Seda ablana söyledin mi sen?
Söyleyemedim ki.
Onlar alırız dediler mi?
Onlar zaten kaç senedir bekliyor bunu.
Nerede bekliyor canım? O paşayı, onlar paşayı bekliyorlardı. Paşayı seviyorlardı ama Seda ablanı da alıştırır ya. O da alıştırır.
Bunun kuşu vardır anne zaten.
Paşanın bir aynısı. Kim? Anne.
Hı.
Bu çok hırçın ama.
Niye?
Yakalanmaz ki. Hırçın olan yakalanmaz ki.
Biz yakalamak istemiyoruz ki. Ne yapacağız? Dursun orada işte. Ya seni istiyor diye sadece.
Anne! Dışarıya çıkar, böyle gezdiremezsin ki.
Ben de gezdirmeyi düşünmüyorum zaten. Çıkartma sen de.
O zaman da çok yemek yer.
Ama bu son evcilleşir herhalde ya. E kızım biz dışarı mı çıkartıyoruz? Nerede yiyecek zaten evin içinde?
Yakalanmayız evin içinde yani.
Kübra. Karar ver. Biri gitmesi lazım. Şu evin haline bak. Her tarafı dağıtıyorlar bunlar ya. Çok pisler. Ay gerçekten ben kuşumu özledim. Paşamız gitti, paşamız gitmiş, gitmiş.
En son bizim paşa şu yerde dolaşıyordu arkadaşınla.
Hadi canım.
Evet gerçek, yakalayamadım ama.
Nerede gördün sen?
Gerçek gördüm. Geziyordu. İlk geldiğimde.
Bu kız yine yaptı yapacağını. Pazar pazar annesini uyutmadı yine. Annesini uyutmadı. Kalkın kahvaltı hazırlayın bakalım siz. Kahvaltı hazırlayın. Hadi hem selam verin hem bay bay yapın bakalım. Kübra'cığım. Kübra kendine gelemedi daha. Hadi hayırlı pazarlar olsun. Hayırlı hafta sonları olsun diyelim. Allah'a emanet olun. Kuşların hangisini alsak versek gerçekten bakacağız. Artık portakal soyduk mu yaparız, ne yaparız? <laughs> Kübra karar veremem.
Bence bir ikisi de çıkartalım. Hangisi yakalanıyorsa onu alalım.
Hiç onlarla hiç uğraşamam valla. Bir öncekisini de toparlayalım.
Kafası şurası çıkartacaksın. Hop.
Bunun gerçekten örtüsü gitmiş bizimkisinin örtüsü. Böyle değildi ki. Bir örtü alalım biz bunu atalım böyle.
Paşa yapmış onu. İçeri şuralara falan girmiş.
Paşa o kadar yaramaz değildi ki.
Arkadaşın da şuraya girmiş işte.
Orada Fatma ablanın kuşu, Fatma abla da paşayı görünce kuş istemişti. Aldı kadın. Biz de dedik herhalde onda dururlar. Onun kuşu hırçınmış. Bizim kuşumuz da kaçırmış. Kadıncağız gerçekten çok üzülmüş. Ben ne diyeceğim Ayşe'ye diye diye. Gitmiş komşuları da ona iki tane kuş almış. Sen üzülme abla <laughs> diye. Allah bir kuşun derdi mahalleye dert olmuş.
Yani yapacak bir şey yok, gitmişler yani. Ha, üzülmedik mi üzüldük. Ama yapacak bir şey yok.
Onlar dışarı kuş olmadığı için onlar ölebilir dışarıda ama.
Ya Kübra ağladı gerçi. Ama yapacak bir şey yok. O da annesi babasını özlemiştir, değil mi?
Ama dışarıda onlar ölüyor.
Ölmemiştir canım. Sen öyle düşünüyorsun ama ölmemiştir. Allah'a emanet olun diyelim.
Ben çıktım da şurada besleyeyim.
Hayırlı pazarlar. Her şey gönlünüzce olsun.